Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rubenis marka A4 giyotini inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda uzun kollu zımba incelemiştik. Bu sefer de A4 giyotini inceleyeceğiz. Şimdi dilerseniz kutusunu açalım. Evet arkadaşlar, kutusu şu şekilde. Normalde internette fiyatları 355, 450, 500, 700'e kadar çıkıyordu. Biz bunu 299'a aldık. 20 TL'de indirim vardı hepsi burada da. 299 TL'ye geldi bize. Uyguna geldi yani. Sonrasında baktım girip tekrardan 355 lira olmuş. Tekrar zam gelmiş ürüne. Şöyle kutusundan çıkaralım. İçerisine bakalım, başka bir şey var mı? Yok. Bu arada ürün metal şekilde, şu şekilde göstereyim. Gayet güzel ve kaliteli duruyor. Burada şu şekilde bir ayar kolu var. Şöyle bir vidası var. Buradan gevşiyor. Kesmek istediğiniz boyuta göre burada çizgiler falan var. Sıkılıyorsunuz. Daha sonrasında kağıdı buraya yasladığımız zaman bu plastik kısma kolu bu şekilde indirip direkt kesiyoruz. Bu kısmı da hareket etmesin diye sıkıştırmak amaçlı kullanılıyor. Dilerseniz bir hemen kağıt alıp geleyim, deneyelim. Evet arkadaşlar, kağıdımızı aldım geldim. Birinci videomuzda söylediğim mopak kağıt bu da. 80 gram birinci hamur. Kaliteli. Buradan hemen bir tane açalım. Gayet güzel kesiyor arkadaşlar.
Şu şekilde parçaları gayet kaliteli duruyor. Daha detaylı incelemesini ilerleyen videolarda görürsünüz zaten. Şu şekilde gayet hoş. Ürün bayağı da kaliteli duruyor zaten. Dediğim gibi metal gövdesi. Bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz ürünün linkini açıklama kısmına koyarım. Oradan siz de bakabilirsiniz. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Shopier sayfamıza girerek ürünlerimizi inceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Shopier sayfamızın linki de açıklamalar kısmında olacak. Teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.